Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem ekibinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisi 50. bölümde final yapacak. Eğer final olmasını istemiyorsanız dizimizi Fox TV ekranlarından izlemelisiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.